Kış ayı geldi. Kış geldiği için doğal olarak tarım yapamayacağım. Onun yerine ben de madenlere, görevlere falan yönelmeyi düşünüyorum. Belki güzel yarın Penny ile de bir evleniriz. Bir baktım yaratığımsı bir şey. Beni görünce koşarak kaçtı tabii. Ulan dedim ne oluyor? Pierre'in dükkanına gittim. Belki kışın ekebileceğim, yetiştirebileceğim bir tohum vardır benim bilmediğim dedim ama yokmuş. Ben de yapacak bir şey yok. Ne yapayım o zaman gidip balık tutayım dedim. Madem balık tutacağım oltaya da sağlam eklentiler takayım dedim. Lüks yem falan koydum. Lüks yem de bayağı faydalıymış ya. Oltayı attığım anda balığı yakaladı. Bir tane ton balığı çektim. Bir tane de ringa balığı yakaladım. Bir de sardalya. Bir de geleyim şu nehirden balık tutayım dedim. Her suda farklı balık oluyor. Çektim bir tane turna balığı. Şelalenin oraya geldim, oradan da mercan balığı yakaladım. Tatlı su levreğini de çektim. Halk evine geldim yakaladığım balıklardan buraya bırakabileceğim varsa diye. Sadece bir tane varmış. Yavaş yavaş tamamlayayım diyorum ama bazı balıklar kış mevsiminde çıkmadığı için bir de bunların mevsimini beklemek gerekiyor. Çok kudurtucu. İkinci gün dışarı bir çıktım, kar yağıyor. Hava bir yumuşamış. Robin bana mektup yollamış. Ağaç öğütücü diye bir şey varmış. Keresteyi oduna dönüştürüyormuş. Kışın odun bulmak zor olur. Bulamazsan gel benden al falan diyor. Willy de bizim balıkçı da benden mürekkep balığı istiyor. Zaten balıklar da ağzına kadar dolmuş. Yer kalmadı artık. Şunları ya satacağım ya da bir şeyler yapacağım. Arada bir benim çiftliğin orada bir mağara gibi bir yer vardı. Maru'nun babası burada mantar yetiştiriyordu. Bazen gidiyorum o mantarları da topluyorum. Hiçbir katkısını da görmedim de neyse işte. Demirciye geldim. Benim altın kazmayı bitirmiş. Güzel dedim, güzel. Altın kazmayı gidip bir deneyelim dedim. 115. kata indim. Kazmanın maşallahı var. Vurduğunu deviriyor. Bu katlardan güzel yakut düşüyor. 117. kata geldim. Bakalım en dibini merak ediyorum. Yani ne var? Bu yolun sonunda karşıma ne çıkacak? Şu katlarda da beklediğimden çok daha rahat bir şekilde ilerleyebildim. 118. kat hem düşman olarak kalabalık hem de maden olarak hiç fena değil. Yaratığın birinden gizemli çörek düşmüş. Şimdi ben bunu nasıl yiyeyim? Bunu yerken içim nasıl rahat eder ki? 119. kata da geldim. Bu kattan artık elmas düşüyor. Hey maşallah dedim. 120. kata geldim, sandığı açtım ve içinden bir anahtar düştü. Kuru kafa anahtarı diye bir şey buldum ama ne işe yaradığını bilmiyorum tabi. Ve bir baktım daha fazla gidemiyorum. Madenin artık sonuna gelmiş. Vay be dedim. Ayrıldım madenden. Mürekkep balığını yakalarım belki diye denizin oraya geldim. Oltayı çok zorlayan bir balık vardı. Kesin dedim bu mürekkep balığı. Ani hareketler yapıp duruyordu. Ben de yakalamakta bayağı zorlanıyordum. Şunu kaçırmayayım dedim. Galiba yakaladım diye. Bir çektim, mürekkep balığı geldi. Amacımızı gerçekleştirdik. Mürekkep balığını da balıkçı abi Willy istemişti. Ona da götürdüm. 800 altınımızı da aldık. Çalışıyoruz işte. Yani yine çok parayla pulla bir işim yok da amaç ilişkiler ilerlesin, milletin işi çözülsün. Bir de kış ayındayız. Yapacak bir şey yok. Halk evine geldim, birkaç şey daha bıraktım da bu halk evi moralimi bozuyor. Yani yığınları tamamlamak istiyorum ama çok uzağım onlara. O kadar çok zaman alacak.
Gizli koru diye bir yere geldim. Aradan bir yerlerden geçtim. Meğerse bu hep burada duruyormuş da gözümden kaçıyor. Kış ayında bir gezintiye çıkmıştım da işte buraları keşfetmiş oldum. Bayağı da bir kereste düşecek gibi duruyor. Benim depolarda kış kavunu tohumu diye bir şey varmış. Artık nereden geldiyse onlardan ektim 3 tane. Uzun süredir biriktirdiğim o altın bal kabakları falan vardı. Onları satmam gerekiyor. Tabii öncesinde bir arkadaşlara uğrayayım, onlara bir hediyeler vereyim dedim. Herkes de kışa göre yeni kıyafetler giymiş. Normal tabii. Buyur dedim Emily. Hayley sen de al bakalım bir çiçek dedim. Ya başkan diyorum çekil şuradan, milletin doğum gününe falan bakacağım. Yürü git ya. Malzemeleri satmaya geldim. Bal kabaklarımı, altın patateslerimi, altın patlıcanlarımı falan sattım. Paramı 54 bine getirdim. Hayley'e de elmas lazımmış. Bende de elmas vardı. Hayley'e verdim. Artık ne yapacaksa elması. Bana da bir bilet verdi. Ve 2250 altın verdi de bu elmasın değeri normalde 750. Kızı bir kazıklamış gibi hissettim ama ticaret. Merhabalar başkan dedim, ben bir biletimi kullanayım. Yıldız kaydı çayı aldım. Belki Penny'cimi görürüm diye bir karavanına geleyim dedim ama karavanında yoktu. Zaten bu Pam de onun annesi değilmiş. Ablası mıymış, üvey kardeşi miymiş, neymiş? Kadın alkolden o kadar yaşlı gözüküyordu ki ben annesi zannettim. Yani baksana surat bir çökmüş. Baktım Penny'cim bulaşık yıkıyordu. Kolay gelsin hanımefendi dedim. Buyurun bir size yeni bir çay getirdim dedim. Artık Penny ile ilişkimiz çok çok iyi. Halk evine geldim, ben dedim bu mahzeni tamamlayacağım. 10.000 altın verdim. Hediye olarak da paratoner verdi. Sonra 25.000 altın verdim. Bir de bana klonlama makinesi verdi. Bir baktım etrafımda doluyorlar bir sürü bir sürü. Ne oluyor lan dedim. Bu ev yıllardır boştu. Ağaçlar gibi bizler de içeri yerleştik. Ortam da düzeldi. Keşke benim malzeme getirmemi beklemeseniz de düzeltseniz yani jelibonlar. Hop ne yapıyorsun bakayım dedim. Yıldız oraya koymaya mı gidiyorsun? Hadi koy bakalım. Başarımı bir karşısından izleyeyim dedim. Hadi görüşürüz. Bırak lan peşimi. Klonlama cihazını da eve koydum. Sana dedim kardeş ben bir elmas vereyim. Sen onu klonla. Hadi bak. Gece bir anda bir rüya gördüm. Otobüs durağı ile ilgili rüyalar. Başkan bana bir mektup yollamış, seni sevdim falan filan diyor. Eğer biriyle evlenmek istiyorsan deniz kızının kolyesini vermen gerek diyor. Penny de hava karardıktan sonra buluşalım diyor. Buluşalım tabii. Temizlik önemli. Normalde bugün çöle gidecektim ama Penny'cim buluşmak istiyorsa buluşuruz. Abigail'cim ne yapıyorsun ya dedim. Seni de bayağıdır görmüyorum. Buyur dedim bir kuvars. Çöle de gitmiyorsam akşama kadar vakit geçireyim bari diye maden yoluna koyuldum. Madenin giriş kısmında da böyle kapalı bir yol vardı. Oraya bir bomba yerleştirdim. Patlattım orayı. İçeriye doğru bir koyuldum. Baktım bir eleman var. Reis dedim sen kimsin? Efendim dedim. Bir şeyler de dedi de anlamadım ki. Aha bu zıplayan ponçik yaratıklar. Bana bunlar lazım. Halk evindeki bir yığını tamamlamam için bir kristal meyve mi ne gerekiyor? Onlar da bundan düşüyormuş falan diye geldik. Penny'nin de akşam diye kastettiği kaç ki acaba? Oh dedim, burada bir sürü şu zıplayan toptan var. Kesin buradan düşer. Yok.
Düşmüyor. Cüce aygıtı diye bir şey buldum şuradan. Hadi dedim oğlum bana bir kristal meyvemi verin de gideyim dedim ya. Yengenizi bekliyor dedim. Neyse dedim ya ben hamama gideyim. Sonra bir baktım hamama giderken yolun kenarında kristal meyve var. Ulan dedim ya o kadar aradık taradık. Hamama geldim. Bir baktım Penny de içeride suyun içinde. Naber dedim Penny Hanım, iyisinizdir inşallah. İşte buradasın, bir an notumu almadın sandım dedi. Almaz olur muyum? Madende de biraz terledik tabii de işte. Anlaşılan yalnızız dedi. E ya dedim ben buraya daha önce de geldim. Kimse gelmiyor buraya dedim. Su akşam soğuğuna çıktıktan sonra çok iyi hissettiriyor değil mi dedi. Öyle vallahi dedim ya, kasları falan gevşetiyor dedim. Bu gece seni neden çağırdığımı biliyor musun dedi. Bana söyleyecek bir şeyin var herhalde dedi. Haklısın dedi. Şey nasıl desem sana bir süredir ne hissettiğimi anlatmak istiyordum. Seni düşünmeden duramıyorum. Daha önce hiç kimseye karşı böyle hissetmemiştim. Ben de senin için aynısını hissediyorum Penny dedim. Ah Mays, senin yaptığını düşünüyordum ama emin değildim. O geceyi her zaman hatırlayacağım. Hangi geceye? Sonra bir ara bir tokalaşma oldu. Benim neyi yaptım biliyormuş. Hangi geceyi? Sabah uyandım baktım fıçılarım üzüm şarabımı vermiş. Şöyle bir bakayım dedim. Yani hızı düşürüyor, iyi enerji veriyor falan da amacımız paraydı. Çok da para etmiyormuş. Bizim Clint var ya demirci. Diyor ki Emily'ye bir ametist taşı verir misin? Benim yolladığımı söyle diyor. Lan dedim seni seni. Fıçıları yeniden doldurdum. Bu sefer altın kalite üzümle doldurdum. Bir farkı olacak mı göreyim dedim. Şöyle gitmek için de bir bilet aldım. Otobüs şoförünü beklemeye başladık. Ne yapıyorsun ben burada dedim ya. Otobüs şoförü yoksa sen misin dedim. Harbiden otobüs şoförü oymuş. Bir korku saldı ben hiç güvenemedim onun şoförlüğüne de. Taroş maroştur şimdi. Şöyle geldik. Enteresan bir yer dedim. Kıştan buraya gelince bir kırılıp düşeceğim zannettim de. Burada da kış tohumu satıyor da gerek de yok. Kaktüs meyvesi, Hindistan cevizi falan toplamaya başladım. Vaha diye bir yere girdim. Sen de diye birisi müşteri mi geldi dedi. Şaşırdı herhalde. Emily'nin şu bana bahsettiği yeni çiftçi olmalısın dedi. Aynen dedi. Yıldız Çiğ Vadisi'ne giden otobüs hattı tekrar hizmete girmiş dedi. <laughs> Yani dedim ben hallettim o iş. Yani burada da farklı farklı tohumlar satılıyordu. Dekorasyon şeyleri. Manken erkek, manken kadın mı? Pardon dedim beyefendi siz kimsiniz acaba? Koruma. Geçebilir miyim dedim ya. Millet triplerde sendicim dedim. Gelmişken çölün de ağacını keseyim dedim. Zaten çok yok garibanların ama o da Hindistan cevizi odun veriyormuş. Çöldeki göl vardı, kesin buradan farklı bir balık gelir diye düşündüm. Çektim bir tane kum balığı verdi. Çektim bir kum balığı daha aldım. Herhalde hep kum balığı verecek. Çektim bir kum balığı daha, hadi görüşürüz. Sonra bir mağaraya girdim. Burası da neymiş dedim ya. Bendeki kuru kafa anahtarını buradaki deliğe soktum. Tam uydu. İçeriye bir girdim. Aa dedim yeni bir maden. Yeni bir maden ama burada enteresan yaratıklar var dedim. Hoşlan dedim. Burada bir takım tehlikeli yaratıklar var gibi duruyor. Şu yaratığa zarar da veremiyoruz. Zaten şu jöleler burada olmasa şaşardım. 550 milyon kez vurunca anca ölen jölelerin burada da var. Öl artık öl.
En nefret ettiğim yaratıksın ya. Bir tane de mumyamsı bir şey var. Gel bakalım dedim. Mumyadan kumaş düştü. <laughs> Mantıklı. Bütün mumyalar kumaş düşürmüyordu ama hepsi güneş özü düşürüyor. Bu madende daha 3. kata geldik. Hemen altın cevherini bulmaya başladık. Buranın yarasası da bu. Çöl yarasası herhalde ama çok sağlam vuruyor. Bunlar da o kadar uğraştırıcı yaratık ki öyle vuruyorsun, geri gelmesini bekliyorsun. Savaşmak veya zarar görmek değil. Nefret ettiğim şey zaman kaybet. Aşağı açılan bir delik vardı. Atlayıverdim ben de içine. Bir anda 7 kat birden düştü. Bir delik daha vardı. Ona da atladım. 16. seviyeye geldim. <laughs> Bir delik daha açıldı da ben böyle deliklerden gire gire herhalde dibine kadar gideceğim. Yani diğer madenden çok bir farkını da göremedim. Ulan dedim öleceğim lan herhalde dedim. Hemen bir kaktüs maktüs bir şeyler yedim. Kendime geldim. Delikten aşağı atladım. Bir 5 kat daha düştüm. Yani böyle açılan gördüğüm bütün deliklere atlıyorum. Yaratıkları falan kesiyorum, öyle ilerliyorum falan da bu madenin olayı ne onu tam çözemedim. Diğer taraftaki gibi herhalde. Oo dedim, burada bayağı bir sandık var. Sağlam bir şeyler düşecek gibi duruyor. Altın, yakut, kış kavunu tohumu falan düştü, iyi dedim. Madenden çıktım da madenin olayını da çözdüm. Buraya geri döndüğüm zaman asansör yok. Yani her seferinde sıfırdan başlıyor. Otobüse bindim. Çölden kışa geri döndüm. Fırınları da bir çalıştırmak lazım, boş durmasınlar. Sabah kapıyı bir açtım, Pierre gelmiş. Evet mays, Yıldız Çiğ Vadisi'ndeki ilk yılın dolmak üzere değil mi dedi. Eğer benden tohum almaya devam edersen gelecek yıl 2 katı daha üretken olursun dedi. Şakalı bir şey mi yoksa ciddi mi anlamadım. Sana heyecan verici haberlerim var. Gelecek yıl dükkanımda yeni tohum çeşitleri satacağım. Sezon başına bir yeni çeşidim olmalı. İyi günler dedi, gitti. Sonra da arkasından Emily geldi. Günaydın mays dedi. Günaydın dedim. İyi duruyorsun. Çiftlik de iyi duruyor dedi. Eyvallah dedim Emily'cim. Bir süredir buralardasın. Eminim eline kumaş geçmiştir dedi. Ulan dedim daha dün çöle gittik. Yeni tüccar bulduğumuzu gören Pierre gelmiş. Kumaş topladığımızı gören Emily gelmiş. Normalde selam sabah vermezler. Kumaş kullanarak terziye istediğin şeyi diktirebileceğini biliyor muydun? Tek yapman gereken dikiş makinesi bulmak. Bende bir tane var. İstediğin zaman kullanabilirsin dedi. Eyvallah dedim. Bay Kui diye bir adam bana kafatası mağarasına gidip 25. seviyenin sana karşılığını vereceğim diyor. Hocam dedim biz zaten 29'a kadar indik ya. Başkan da yarın buz şöleni var diyor. Marnie'nin evinin önüne gel diyor. Tamam dedim, bir durun artık ya. Böyle bir yapılacakları düşündüm. Müzeye birkaç bağışta bulunurum. Hediyelerimi dağıtırım. Bir de demirciye uğrarım. Evdeki stokları biraz eritmeye çalışıyorum da. Liyah'cığım senin hediyen hangisiydi, neredeydi dedim ya. Heh, buyur dedim Liyah. Emily dedi ki içeri gel mays, sana bir şey göstermek istiyorum. Bu benim gizli uğraşım, aylardır çabalıyorum. Şimdi otur, rahatla ve kendini daha iyi bir yerde olduğunu düşün, tamam mı? Bana yine antin kuntin enerji numaraları yapacak herhalde. Ne oluyor dedim. Verdi müziği. Eğleniyor kendisi. Ulan dedim ne oluyor? Harbi hipnoz etti herhalde beni.
Dur dedim Emily, dur dur. <laughs> Dedim iyiymiş dedim ya, ne yaşanıyor şu anda. Nefesi kesildi tabii. Nasıldı dedi. Harikaydı dedim ya, çok iyiydi. Sağlam bir çalışmaydı dedi. Yani dedim bir emek vardı belli. Abigail'in mezuniyet partisinden beri bu kadar terlememişti. Duş alsam iyi olacak. İzlediğin için teşekkürler dedi. Ne demek dedim. Danstan da kimseye bahsetme, bu sadece sana özel dedi. Dedim ya. Buyur dedim, sana bir ametist vereyim. Clint'ten dedim. Kimden dedi? Ah, Clint'ten mi aldın? Açıkçası nereden aldığın umurumda değil. Bu çok güzeldi. Teşekkür ederim dedi. Yanağımdan bir öptü de yani. Şey de demedim. Abigail'e de kuvars getirdim. Müzeye de bir bağışta bulunayım da şu üzerimdeki fazlalıklar gitsin. Ödül olarak da koca futon ayısı diye bir şey verdi. Bu müze o kadar tokatçı bir yer ki. Bulunması çok zor şeyleri getiriyoruz. Boktan ödüller veriyor. Demirciye de bir taş kırdırmaya geldim. Taşların içinden iridium cevheri çıktı. Taşların içinden de yine müzeye bağışlamalık şeyler çıktı. Yine bir gideyim tokatlanayım dedim. Ver dedim benim ödülümü, bal kabağı tohumu ve obsidyen vazo. Ulan bir şey demiyorum ya, ben zevk için müzeyi doldurmaya çalışıyorum. Penicim bulaşık yıkıyordu, ona hemen kök tabağı getirdim. Okyanuslarla ilgili bir kitap okuyordu. Dünyanın çoğunu kaplamasına rağmen hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyor. Kızla sohbet akıyor ya. Malzeme eritmek için halk evine geldim. Bir yığını tamamladım. Ödül olarak da geri dönüşüm makinesi aldım ki güzel. Bunu merak ediyordum. Emily de sağ olsun bana bir yemek tarifi yollamış kızıl tabak diye. Ben mağarada 27. kata inmiştim ya, bu Kuyi denen herif bana 10.000 altın yollamış artık kimse. Buz şöleni başlamıştı, ben de oraya gittim. Buzdan heykeller, millet kardan adam falan yapıyor. Ne yapıyorsun Penicim dedim. Nasıl bir kardan adam yapsak dedi. Ya şöyle garip bir şey yapalım dedim. Kulağa eğlenceli geliyor dedi. Buradaki tezgaha da şöyle bir göz gezdirdim. Yani yemekler fena enerji vermiyordu, onlardan aldım. Buzda balık tutma yarışması varmış. Hazırım dedim. Başlatalım diyor başkan, başlasın. En fazla balığı tutan kazanır dediler. Ben de balık tutmada bayağı kendimi geliştirdim. Hocam bana balık gelmiyor ki. Yakaladım bir tane. Penny de köşede beni izliyor. Haydi mays bastır falan diyor. Ya balıkçı Willy abi de burada yarışmada. Şimdi onu yenersem ayıp olur ama içimde de bir hırs var, ne yapayım. Süre bitti. Başkan geldi. Bu yılki buzdan balık tutma yarışmasının kazananı 5 büyük ve pis balıkla mays dedi. İşte ödülün dedi, işte kanca manca, deniz şapkası, öyle balıkçılıkla ilgili şeyler verdi ama kullanırım. Güzel oldu. Yarışma sona erdi. Bir yarışmayı daha kazanmış olduk. Penny ile evlenmek istiyorum ama onunla evlenmem için yağmur yağması gerekiyor. Çünkü ona vermem gereken kolye sadece yağmur yağdığında ortaya çıkan bir adamdan geliyor ve kışında yağmur yağmıyor. Ama eğer odunculuk özelliğimi çok geliştirirsem yağmur totemim olabiliyor. Ben de dedim onun için uğraşayım bari. Yani ne kadar zamanda seviye alırım bilmiyorum ama. Kar patatesi arıyordum, yere bir vurdum yerden çıktı. Güzel dedim. Bir yığını daha tamamladık.
Penny'cim dedim ne yapıyorsun, ne düşünüyorsun, evlilik mi düşünüyorsun yoksa dedim, yemek verdim ona. Yani zaten Penny ile aramız çok çok iyi ama aramız iyi diye kıza iyi davranmaktan da vazgeçmiyorum. Hayatımın bir romandan daha heyecanlı olabileceğini asla düşünmezdim. Şimdi ise kesinlikle böyle hissediyorum. Kar patatesini halk evine getirince bir yığını, hatta bir odayı tamamlamış oldum. Ödül olaraksa kış tohumu verdi. Hemen dedim çocuklar düzeltin bakayım burayı. Jelibonlar yardım etmekten memnun oluruz derken burayı güzel bir oda haline getirdiler. Dağ gölüne geldim. Buradan da halk evi için bir balık yakalamaya çalışıyorum. Bayağı bir uğraştım ve sonunda o Mersin balığını yakaladım. Onu da halk evine bırakınca bir yığın daha tamamlanmış olduğu ödül olaraksa süslü yapay yem aldım. Kayıp kitap diye bir şey buldum. Neyse artık. Klonlama makinem de bana elması verdi. O tabi elmasın verilerini bir kez aldı ya. Durmadan klonluyor şu anda kendi içinde. Arada bir elmas verecek yani. Bir rüya daha gördüm. Haritanın köşesinde bir köprü vardı. Orada bir şeyler olduğunu gördüm. Benim kış kavunu da büyümüş. Yani çok bir esprisi de yokmuş da işte tarım boş kalmasın. Sebastian'ın da bugün doğum günü. Normalde hiç sevmem kendisini ama doğum günü diye bir hediye getirdim. Bunu hiç beklemiyordum falan dedi. 2 tane yağ üreticisi yaptım. Onlar da benim için yağ üretecek. Robin diyor ki eğlenceli bir şey yapmak istiyorum. Eğer 1000 odun parçası toplayan olursa onu ödüllendireceğim. Kabul dedim. Zaten odunculuğumu geliştirmeye çalışıyordum. Antin kuntin şeyler bulmuştum. Onları da müzeye getirdim. Ver dedim ödülümü. İlginç korkuluk verdi. Şaşırmıyorum artık. Caroline de benden elmas istemişti. Ona da elmasını getirdim. Parasını aldım tabii. Yani boşta gezmiyoruz ya. Kış mevsimi geldi diye elimizden geleni yapıyoruz. Rüyamda gördüğüm köprü onarılmış. Köprüden geçtim bir baktım. Ulan ne varmış burada dedim ya. Ne maden varmış dedim. Açık alanda bayağı bir malzeme var. İşe yarayacak şeyleri deli gibi kazmaya başladım. Sonra köşede de bir kuru kafa madeni vardı. Neyse dedim ben sonra geleyim. Şimdi işimiz gücümüz var. Büyücü de benden boşluk özü istemişti. Ona da özünü getirdim. Al şu 1000 altınını git buradan falan dedi. Biraz aşağıladı ama yapacak bir şey yok. Adam büyücü. Kitapçının yanına geldim. Ondan 5000 altına odunculuk yeteneğimi geliştirecek kitap aldım. 15.000 altına da daha hızlı koşmamı sağlayacak kitap aldım. Odunculuk yeteneğim gelişsin diye bir kitap daha aldım. Artık Penny ile evlenmek istiyorum. Odunculuk kitabını okudum. Diğer kitabı da okudum. Beni daha hızlı yürütecek kitabı da okudum. Ama toplayıcılık yeteneğim hala yeterli değil. Mürekkep balığı şenliği varmış, ona geldim. Mürekkep balığı yakalarsan ödülü veririz diyor. Yakalarız ya. Sonunda bir tane yakaladım. Toplamda 2 tane yakaladım yeter dedim ya. Zaten dandik dandik hediyeler veriyorlar. Lüks yem verdi. Bu dedim ne saçma bir etkinlik ya. Robin'in odun toplama ödülünü yaptım. Ödül de 2500 altınmış. 1000 odun topladım. 1000. Fıçıya da altın üzüm koyunca fark etmiyor. Yine aynı üzüm şarabını yapıyormuş. Robin bir de 1000 odun topladığım için bana taş sandığın formülünü verdi. Eyvallah dedim Robin, hemen bir deneyelim şu sandığı. Yani aynı sandık. Daha çok yer açar diye düşünüyordum ama sadece şekil olarak farklı. Bugün de Harvey'nin doğum günüymüş, ona da bir hediye götürdüm.
Gece yüklü bir satış yapıldı. Daha önce hasatladığım ürünlerden birkaç balık, elmasından yeşimine 26.000 altın toplandı. Akşam pazarı diye bir şey kurulmuş ki bayağı sağlam bir etkinlik gibiydi. Tüccar yine dekorasyon şeyleri satıyor. Bir fincan kahve ister misin dedi. Olur dedim. Kahve verdi bana. Sınırsız mı hocam dedim. Yok dedi. Penny'yi gördüm. Kokuyu alıyor musun? Baharat kokuyor dedi. Alalım Penny dedim bir baharat. Ünlü ressam Lupini 1200'e tablo satıyormuş. Ver hocam dedim, ben alayım. Mezar taşı, külah, yaban avucu tohumu tarzı şeyler satılıyor. Hep de abidik gubidik şeyler. Bu neymiş diye içeriye girdim. Bir baktım ulan dedim nereye geldik, ne oluyor? Deniz kızı. Yok dedim ağam Penny buraya girdiğimi görmesin. Tüccar diye girdik dedim ya. Penny dedim şu ileride köşedeki yer var ya oraya girme dedim. Orada garip grup şeyler oluyor. Sonra bir deniz altına geldim. Kolay gelsin abi dedim. 1000 altına deniz dibi balıkçılık turu diyor. E dedim götür bizi. Aşağıya indirdi. Hemen balık tutmaya başladım. Denizin dibindeyiz, su yosunu çıkıyor. Hortlak balığı diye bir balık yakaladım. Bir tane de gece kalamarı çıkardım. Bir de leke balığı yakaladım. Yakaladığım balıklar 1000'i geçti. Ben gideyim o zaman dedim. Bu etkinlik çok hoşuma gitmedi. Eve de yetişecek zamanım yoktu. 250 altına seni evine ışınlarım diyen büyücümsü bir şey vardı. Işınla beni dedi. Emily diyor ki giysi terapisi diye bir şey var. Bugün başkanın evine uğra. Terapiye ihtiyacım olduğunu düşündü herhalde. Emily geliştirmiş bu terapiyi. Hepimizin kişisel sorunları var. İstediğimiz gibi yaşayamıyoruz. Herkes özgür ve mutlu olsun. O yüzden böyle bir terapi geliştirdim diyor. Kendimizi daha iyi ifade edeceğiz. Bu bize şifa olacak diyor. Perdenin arkasında bir sürü kıyafet var. Bunlardan birini seçebilirsiniz diyor. İçeri gir diyor. Kendini en iyi ifade edecek giysiyi bul çık diyor. Kendinize seçiminize güvenin falan filan, öyle bir de Hollywood konuşmaları sıktı. Shane diye birini yolladılar kıyafetini değiştirsin diye. O sırada ben geldim. Mays tam vaktinde geldin dedi. Ne oluyor burada dedim. Eleman bir çıktı. Resmen bambaşka bir insan olmuş. Bir de bu şekilde dışarı çıktı ya. Baktım Robin gidiyor. Aa dedim neler olacak acaba? Robin harbiden iyi çıktı ha. Hadi bakayım başkan, şaşırt bizi. Yani şaşırmadım aslında ya. Abigail'den iddialı bir şey bekliyorum. Of çok iyi. <laughs> Yani. Demirci Clint'e içeri gir dedi. Clint bir çekindi tabii. Ulan dedim niye korkuyorsunuz ya, bu Harry Potter Azkaban Tutsağı'ndaki böcük müydü neydi, öyle bir ders var diye o mu dedim. Derken Clint ne yaptın reis? Tam Emily bana yaklaştı, bir şey konuşacaktık. Clint içeri girdi. Yapamadım, ben kabuğumdan çıkmak istemiyorum dedi. Aa ben sanırım burada bir şey bölüyorum değil mi dedi. Yo dedim reis, bir şey bölmüyor. Anlıyorum şimdi gidiyorum, tebrikler Mays dedi. A Clint sen Emily'yi seviyordun. Doğru. Yanlış anladın. Öyle bir şey yok. Ben Penny ile evleneceğim zaten, saçmalama. Adam yanlış anladı Emily'ye. Marnie'de tatlı su levreği arıyorum dedi. Ona da levreğini getirdim. Sonra unutmuşum ya, ben bir süt ineği satın alayım senden dedim. İsmini de Foni koydum. Can sıkıntısından madene geldim. Artık zamanı gelmişti dedim. Benim çapayı bir geliştirelim. Arada bir kullanmaya başladım. Çöldeki madene doğru da bir yola çıktım.
Madende de öyle takılmalık yani, ilerleyebildiğim kadar ilerleyeyim diye. Yeni kaynaklar bulurum. Şu demircinin açtığı taşlardan bulurum. Onlar iyi oluyor. Otomatik toplayıcı çıktı sandıktan. Vay dedim, enteresan. Normalde pahalı bir şey bu. İnanılmaz, yaratıklar tarafından bayıltıldım. Mays dedi birisi. Sakin ol, yavaşça hareket et. Bilinçsiz ve hırpalanmış bir halde hastaneye gelmişim. 41 altın cevherimi kaybetmişim. Yaklaşmakta olan kış yıldızı şöleni varmış. Herkes bir kura çekiyormuş ve kuradan biri çıkıyormuş, ona hediye alıyormuşuz. Bana da Sam mi çıkmış? Sam. Şu düşmanım olan Sam. Hastanede Maru bu örnekleri hazırlamaktan çok sıkıldım dedi. O sırada ben gelince bir heyecan yaptı, örnekleri yere düşürüp kırdı. Olamaz, örnek mahvoldu, Harvey beni öldürecek dedi. Mays sence ne yapmalıyım dedi. Harvey'e bir kaza olduğunu söyle dedim ya, ne olacak sanki. Sonra Harvey geldi. Ne oldu, bir şey kırıldığını duydum. Kazara örneklerden birini yere düşürdüm. Özür dilerim dedi Maru. Doğruyu söylediğin için teşekkür ederim Maru. Örnekler için endişelenme, yeni bir tane alırız dedi. Maru da bana sabırla yaklaştığınız için teşekkür ederim Doktor Harvey dedi. Ne demek, bana burada epey yardımcı oluyorsun. Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum dedi Harvey. Dedim ne oluyor burada ya? Mays solgun görünüyorsun, iyi misin dedi Harvey. Dedim ne yaşandı burada, ortamda bir romantizm hissettim ama mantar lazımmış Harvey, sana onu getirdim dedim ya. Kış artık o kadar sıkıcı geçiyor ki yanıma bomba aldım, madenleri bombalayacağım. Köşede bayağı taş vardı, al atayım bombayı. Bana da geldi biraz da işte ufak tefek vakit geçirmeye çalışıyoruz. Tavuk çiftliğimin etrafını taş duvarlardan ördüm. Odun olan parçalanıp duruyordu. Kazmamı da bakır yaptım, artık daha fazla toprağı aynı anda vurabiliyorum. Böyle daha toplu vurmak hoşuma gitti. Ben gideyim de bunu bir demire yükselteyim dedim. Ufak bir geliştirme de kavanozlarda yapıldı. <laughs> Bayağı ufak yani. Bir sürü kavanoz attım. Ama kavanozlara koyacak bir şeyim kalmadı. Robin'e de gittim, kümesimi geliştirmesini istedim. Bu sayede ördek alabileceğim. Bu taş ocağının oradaki kuru kafa madeni vardı ya, oraya gireyim dedim. Karşıma yine balçıkça çıktı ya. Bunlardan nefret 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 ediyorum. Aha dedim, yeni bir düşman. Düşman pirinç filizi düşürdü. Heykelin elinde tırpan vardı, bakayım dedim, alıverdim. Altın tırpanım oldu. Top sektirir gibi profesyonelce öldürüyorum şu kuru kafaları. Bir baktım yeni düşman büyücü iskelet gibi bir şeydi. Bunlar beni herhalde öldürecek derken bayılmış. Harbi dedim, sus kaldır beni dedim ya, ne kaybettim söyle. Altın kömür. Bu daha yeni bayıltıldığım madene hemen geri geldim. Merak ettim, içeride biraz dolaşayım diyorum da anlamadım buranın olayını da. Her geldiğimde sıfırlanıyor mu? Aşağı gidebiliyoruz mu? Yani beni daha yeni bayıltan büyücü iskeletler de o kadar büyük bir tehdit değilmiş. Kolay ölüyorlarmış. Bir de kemik parçası düşürüyorlar. Uçan her yaratık sinir bozucu. Yani yarasasından o çölündeki garip sineğine kadar. Bir de tek tek kesmem gerekiyor bunları. Boş boş dolanıyordum. Daha önce hiç gitmediğim bir yere gelmiştim. Orada da şu Linus'un kaybettiği böğürtlen sepeti vardı. Onu buldum. Penny ile Maru da oturuyorlardı, sohbet ediyorlardı. Önlerinden geçerken merhabalar kızlar dedim.
Benim kümesin geliştirilmesi de tamamlanmış. İçeriye bir kuluçka makinesi ekledim falan dedi de onu göremedim. Oh dedim, benim para edecek şeyler gelmiş. Yani çok da para etmedi de hiç yoktan iyidir. Robin'in yanına geldim. Robin dedim, bizim ahırı da bir geliştirelim ya. Linus dedim, sepetini kaybetmişsin ya dedim. Benim için anlamı büyüktü dedi. Emily benden bir kum balığı istemişti. Ona da kum balığını getirdim. Sıkıntımı çözecek falan diyor. Merhabalar Mays dedi Lia. Liah dedim, senin bugün doğum gününmüş. Sana bir fındık getirdim. Ta Karadeniz'den kaliteli fındık. Çok sağ ol Mays. Sayende doğum günüm özel geçiyor dedi. Sonra bir baktım bilgisayarın başına geçmiş. Hey gelip şuna baksana dedi. Dizüstü bir bilgisayar aldım ve internetten sanat mağazası açtım. Aynı önerdiğin gibi. Duydun mu? Birisi mağazamdan bir şeyler aldı. Hayırlı olsun dedim ilk satış. Bay K isimli bir eleman tüm heykellerimi satın alıyor dedi. Dedim biraz enteresanmış. Eserlerime bayılan zengin biri olmalı. Olabilir dedim. Vay be, bu satıştan sonra bir sonraki elektrik faturam hakkında endişelenmem gerekmeyecek dedi. Ne güzel dedim. İşte ona bu fikri verdiğim için falan teşekkür etti. Gereken finansman sağlanacak dedi. Tabii dedim, ne güzel işte. Sonra şimdi seni görmezden gelmek durumundayım, üzgünüm ama işlerim var dedi. Dedim sen devam et ya. Hiç sorun değil. Ya Marnie bir dükkanının başında dur kardeşim. Kaç gündür dükkanın başında değilsin. Bir ördek satın alacağız senden ya. Penny'cim ne oldu yine? Baharda çiftliğin nasıl görüneceğini merak ediyorum dedi. Benim çiftliğim mi? Merak etme, baharda güzel günler gelecek. Güneşli günler. Başkan bir de Sem'e hediye aldın mı diyor ya. Bir sal peşimi başkan. Kitapçı gelmiş. Hemen kitap satın alayım dedim. Ama maalesef odunculuğumu geliştiren bir kitap yok. Dedim yazıklar olsun, ben seni bekledim o kadar ya. İnsanların kitap okuması önündeki bir engelsin dedim. Kış yıldızı şöleni de başlamış. Penny'nin yanına gittim. Ne kadar güzel bir ağaç dedi. Sen nasılsın Pem abla dedim. Buzda balık tutma yarışmasını kazanamadığım için hala sinirliyim dedi. E dedim rakibin sağlamdı ya. <laughs> O Sam denen eleman nerede dedim. Hediyesini vereyim de kurtulayım. Emily geldi, ağacın altında ne hediye bulmak istiyorsun diyor. Ya fark etmez de işte modaya uygun bir bot çıktı ağzımdan. Sam'e de bir kaktüs meyvesi hediye ettim, seviyormuş diye. Ah sendin demek falan diye gevşek gevşek güldü. Ben de hediyemi almak için geldim. Bana hediyeyi verecek olan kişi Robin'miş. A dedim Robin'den kesin güzel bir şey gelir ha, beni tanıyor. Merhaba Mays, bu yılki gizli hediyeni ben takdim edeceğim dedi. Buyur dedim Robin. Al bakalım aç hadi dedi. Açtım. 50 tane taş. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Çok bir şey değil ama yine de beğeneceğini umuyorum dedi. Ya dedim tabii bunlar inşaatlarda falan kullanılır. Emily'ye versen enerji enerji bir şeyler yapar dedim. Çok sağ ol dedim. Emily diyor ki taş canlandırma töreni düzenleyeceğiz. Bana kristal bulabilir misin diyor. Bu kız yakında tarikat falan kuracak ha. İyice çıldırdı bu. E sonunda kümesimiz de gelişince bir ördek alalım dedim. Marnie dükkanının başına geçmiş de.
Hatta 4 tavuğumuz 4 ördeğimiz olsun istedim ya. Bana dedim 4 tane de keçi ver. Merhabalar ördeklerim. Siz ama baya küçüksünüz bak. Tavuklara yem olmayın, ayak altında da dolaşmayın. Geldim bir keçilerle de tanıştım. Merhabalar dedim. Sandığa bunların makasını da bıraktım. Ortam cıvıl cıvıl ne güzel ya. 9. seviye kara kılıç düşürdüm. Emici özelliği varmış o neyse. Hızı yavaşlıyor ama bir denemek lazım. Hızının yavaşlığı cidden hissediliyor. Demircinin açabileceği bir define düşürdüm, beni heyecanlandırdı. Şu uçan kuru kafalar tek gelse neyse de iki tane gelmeleri sıkıntı. Lia çalışıyordu, ona altın kalite bir pırasa verdim. Onunla da aramız son derece iyi. Emine ile de aram çok iyi. Ona da kuvars getirdim. Penny'cim dedim ne yapıyorsun ya soğukta? Yaşadığım yeri hep temiz tutmaya çalışıyorum ama sürekli dağılıyor. Tek başına bir evi çekip çevirmek çok zor dedi. Haklısın dedim. Bir de çiftlik çevirdiğini düşün. Abigail dedim sana ametist taşını vereyim gideyim dedim. Şu madende bulduğum defineyi demirciye getirdim. İçinden bir açsın da şöyle bir şatafatlı bir şey çıksın diye. Bir açtı, eski bebek düştü. Yani ne bekliyoruz ne çıkıyor. Dağ gölüne geldim. Buradan bir iri ağızlı levrek yakaladım. Çünkü Penny iri ağızlı levreğe ihtiyacım var diye ilan yayınlamış. Ayıp yani, burada ben dururken ilan yayınlamak. Hemen iri ağızlı levreğini Penny'e getirdim, verdim. Gerçekten müteşekkirim. Sana borcum bu kadar diyor. Ya diyorum kızım saçmalama, ne borcu diyorum. İlla vereceğim diyor. Yapma diyorum, verme. Zorla verdi ya, inanılmaz. Sabah kalktım, horozlarım bağırıyor. Kapıya bir çıktım, Kent diye biri var karşımda. Bütün karlar da erimiş. Selamlar, ben Kent. Dün gece deniz aşırı topraklardan geldim. Karım ben yokken yeni bir çiftçinin taşındığını söylemişti. Doğrudur reis benim dedi. Ben de kendimi tanıtmak istedim, sonra görüşürüz dedi. Eyvallah dedim. Şöyle bir baktım, bütün karlar erimiş. Ekilebilecek büyük bir arazim var. Biraz daha aşağı taraflarda yine kaliteli fıskiyelerden attığım bir mekan kurdum. Yanında da o derme çatma fıskiyelerin olduğu bir mekan var. Yani hayvan gibi tarım yapılacak. Öyle böyle değil. Geri dönüşüm kutusundan kavanozuna, hatta ördeklerim de dışarı çıkmış, tavuklarım da takılıyorlar, keçiler de geldi. Penny ile de evlenmeyi bekliyorum. Yani yağmur yağmasını bekliyordum. Bir de at çiftliği alacağım. Ondan sonrası da tamamdır. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.